Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri. Hepinize Aşk Hikayesi kanalında hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladığımız karelerin hepsini beğeneceğinize eminiz arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güle güle arkadaşlar. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.